Maaşlarını alamayınca eylem yaptılar, yirmi altı saat yer altında kaldılar. İşveren maaşlarını ödedi. İşçiler tam zafer kazandı derken iş akitleri feshedildi.
Biz ücretimiz için yaptık. Evet. Biz ücretimiz için alamadığımız para için eylem yaptık. Bu bize rağmen, buna rağmen bize böyle bir çıkışı verdi.
Zonguldak'ta özel bir maden ocağında çalışan yedi işçi pazartesi günü iki aydır ücret alamadıkları gerekçesiyle ocaktan çıkmama kararı aldı. İşçiler yirmi altı saat yerin dört yüz metre altında kaldı. Eşleri de onlara destek verdi.
Benim çocuğum hasta.
İşveren emekçilerin direnişi karşısında maaşları ödedi. Ancak eylem yapan emekçilerin iş akitleri aynı günün akşamında işveren tarafından sonlandırıldı.
Hizmetimizin karşılığı bu mu olacaktı? Ya biz yaptığımız grevi haklı olarak yaptık. Neden yaptık? Ücretimizi alamadığımızdan dolayı yaptık.
Gerekçe ise ahlak ve iyi niyet kurallarına uymama gösterildi.
İş yerinde biz düzenli para alamıyoruz. iki bin on üçten beri, üç seneden beri düzensiz maaş alıyoruz.
İşçiler Çalışma ve İş Kurumu İl Müdürlüğü'ne giderek işvereni şikayet etti.
Komisyon olarak bir inceleme yapacağız. Yasal haklarınızı tespit edeceğiz.
İşçiler tazminat hakkı için mücadele etmeye karar verdi.
Benim buna kaldırmam mümkün değil. Kaldıramam da. Hepimiz biz bu işçiyiz. Nasıl bize böyle bir şey yaparsın? Ne hakla yaparsın?